8, 7, 6, 5, 8, 4, 7, 3, 6, 2, 5, 1, 4, 3, 2, 1.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Mina mina. Böyle böyle. Chat'te kimse bir şey yazmıyor. Arkadaşlar benim adım Yakup Pistan. Şifremi söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilmiyorum ama söylemeyeceğim. Söylersem hesabımı çalabilirler. Terledim ya.
Neyse. Gıcık şeysini. Yakıtını çalarım senin böyle.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
<laughs> Git başka yakıt. Ha, öyle yakıtını açalım sen. Senin de öyle yakıtını çalarım. Artık gidelim yani.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Arkadaşlar tahta rokete basınca buraya ışınlanıyor. Işınlanma pede basınca da şuraya ışınlanıyor. Acaba şu turboyu aktifleştirsem mi? Yok ya, gerek yok. Arkadaşlar bu yakıt yani az gibi. Sanki çıkamayacağız yani yukarıya. Yani soruma gidiyor ama yok ya. Ne? Hop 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 hop. Aa, ben buraya geldim. Hem yukarı var arkadaşlar. Hem buraya da geldim. Yakıt birazcık azalmaya başladı. 5000 yakıt gitti. Bassam. Yok. Şimdi bassam bir şey olur mu? Ne zarar gelecek ki bassam? Bastım gitti. Arkadaşlar benim biraz. Aa, uçuyor. Arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Aa! Oha, çüş. Gerçekten çüş. Bu ne? Çok uzaktayız. Oha, galaksilere bakın. Arkadaşlar dünya şu kadar küçük bir yer. Oha.
Bu ne? Çok güzel. Galaksi var ya, çok değişik. Acaba şu Samanyolu galaksisi mi? Bizim galaksimiz. Şuradaki ışıklar ne? Daha 17.000 yakıt var. Daha çok var. Yeah. Arkadaşlar üstümdeki kolyeyi ve sırtımdaki çantayı çıkarayım mı? Ya da kıyafetimi mi değiştireyim? Kafamdaki örümcek adamı mı alayım yoksa böyle mi kalsın? Böyle kalsın diyorsanız yorum yapın. Kalmasın diyorsanız yorum yapın. Bulmak için. Ne demek istediğimi bilmiyorum. Hiçbir şey yaramadı bu. Boş boşuna çıktım ben bu kadar. Keşke bir 100 tane daha şey olsa. Aa, ben niye bu kadar akılsızım ki? Bir de nasıl? Anlamadım ben, boş ver. Aa, tablet. Arkadaşlar benim bilgisayarım var ama kötü. Bu yüzden ondan video çekemiyorum. Aa, çok uzaktayız. Arkadaşlar kaç bin yakıt harcadık? 16.000 yakıt harcadık. Şu yükseklik yazan yerde 170 hız ne ya? Çok yavaş hızlı gidiyor. Ah, yoruldum. Ya bitmez roketmiş. Kaç yıl oldu ya? Aha, güneşi gördük. Güneş ne o? Aa, şurada bir tane bir şey var. Oo, galaksi, bir tane daha galaksi. 1000 tane galaksi gördük arkadaşlar. Ben çok sıkıldım ya. 2 saattir bunu bekliyorum. Arkadaşlar video zaten burada geçti. İlk yazıyı yemedi. Olmuyor. Hadi biz de ikinci yazıyı yapalım. Allah'ım sen bana sabır ver. Işınlandım. Daha kaç bin yakıt var ya? 6000 yakıt var. Daha ne yapalım ya? Ve 25.000. Ha. Turboyu da yaptım. 26.000'i geçti. Arkadaşlar benim tekvando var. Tekvandoya yazılmayı unutmayın.
Şey. Keşke hızlandırabilsem. 50 tane. Olmazsa. O kafayı. Kafayı. Neye başaramıyorsun? Ya Allah. Ya sabırı bana ya sabır. Oha, 200.000 TL'm oldu. Şu an yeni bir tane yeni bir tane bir şey alacağım. 500.000 TL'miz var. 5 5 500. Kimse beni izlemiyor. Niye abone olmuyorsunuz? Enes Batur ne yaptı da o kadar abonesi oldu acaba? Orkun Işıtmak ne yaptı o kadar abonesi oldu? Deli Mine ne yaptı o kadar abonesi oldu? Biz burada halay mı çekiyoruz? Biz de video çekiyoruz. Harika Panda ne yaptı da ünlü oldu? Hı? Keron Papi ne yaptı da ünlü oldu? Biz de ünlü olmaya çalışıyoruz. Biz de arkadan abone oldum be. Allah Allah. Biz neyiz? Patlıcan mıyız? Ah. Oha. Ben bunu yapmıştım. What? Allah'ım. Sana sorayım. Geri döndüm. Ya ben o kadar gitmiş miydim? Hayatımda ilk defa gördüm o kadar hızlı gittim. O kadar gittim ya. Ne zaman gittim ben o kadar? Biz köpek miyiz?
En iyi ikinci roketim oldu. Yok, roket değil. Köpek. 5 milyon. Üçüncüyü almış olan. Bence köpek dükkanından köpek alalım. Gelin buraya köpekler. Aldım seni köpek. Gel buraya köpek. Uy, ne kadar iyi. 13 13. Hiçbir şey değişmedi. Görüşürüz arkadaşlar. Çok fazla yol devam ettik. 500.000 TL'mizi harcadık ve 35.000 TL'miz kaldı. Arkadaşlar 35.000 TL'ye dünyada ne yapardınız gerçekte? Yorumlara yazınız. Bay bay.